Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere e, dansöz Asena hakkında haberler vereceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Oryantal Asena'nın babası hayatını kaybetti. Cenazesinde ayakta durmakta güçlük çekti. Eski oryantal olan Asena, babası Burhan Çakmak yaşlılığa bağlı rahatsızlıklardan dolayı üç aydır tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Babasının ölümüyle yıkılan Asena cenaze töreninde de güçlükle ayakta durabildi. Oryantal'i bırakarak uzun yıllar önce eşiyle yurt dışına taşınan Asena Çakmak'ın üç aydır hastanede tedavi gören babası yaşamını yitirdi ve baba acısıyla yıkılan Asena gözyaşlarına boğuldu. Didim'de yaşayan Burhan Çakmak üç ay önce yaşlılığı bağlı rahatsızlıklardan dolayı hastaneye kaldırılmıştı. Yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamayan Çakmak son yolculuğuna da uğurlandı. Baba acısıyla sarsılan Asena ise cenaze töreninde güçlükle ayakta durabildi. Didim Merkez Camii'nde öğle namazına müteakip kılınan cenaze namazının sonrasında cenazesi Denizköy Mezarlığı'nda defnedildi. Cenazede göz, gözyaşlarına boğulan Asena, baba acısı ne diyebilirim ki çok üzgünüm diye konuştu. Annesiyle e, Asena ile annesi cenazeye katılanların taziye, taziyelerini de kabul etti. E, Asena'nın babası için Allah'tan rahmet diliyoruz. Başsağlığı diliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.